Sayın hocam, tasavvuf ehline göre kainatı ve yaratılmışları bir görmeyip başlı başına ayrı birer varlık olarak görmek, görmeye devam etmek, bir yani tevhide ulaşmamak için gayret göstermemek şirk olarak tanımlanmakta. Allah'tan gayrı bir şey mi var ki? Sorusunu sorup güya kendilerince tevhidi açıklarken bu görüşün dışında kalanları şirk ehli olarak işaret etmekteler. Varlıkla, yaratılmışlıkla ilgili ayetlerden birkaçını sıralayabilir misiniz?
Şimdi bu bütün varlıkları bir görmek, insanı Cenab-ı Hakk'ın bir parçası saymaktır. Bunun adına vahdet-i vücut derler. Onun için bütün insanlar, hatta bütün varlıklar o, o inanca göre Tanrı'dır. Herkes Tanrı'dır. Böyle bir inancın tabi kabul edilmesi imkan ve ihtimal dışıdır. O zaman Kur'an-ı Kerim'in tamamının hiçbir anlamı kalmaz. Bakın şimdi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetini açın. Her zaman okuduğumuz ayettir, kırk birinci sayfa. Her namazın arkasından okuruz. Bu tür ayetlerin önemi büyüktür. Allahu la ilahe illahu. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Ya da o Allah'tır, ondan başka ilah yoktur. El Hayyul Kayyum diridir ve varlığı kendindendir. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Onu uyku ya da uyuklama tutmaz. Yani ne uyur ne uyuklar. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ne var, yerde ne varsa onundur. Ne demek şimdi? Allah'ın dışında varlıklar var mıymış? Onundur. Biz de onunuz. Bütün varlıklar onundur. Evet, yaratmıştır. Bütün varlıklar onundur. Yaratandır, yaşatandır, besleyendir, büyütendir ama ayrı varlıklar vardır. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biiznih. Kimmiş Allah'ın yanında şefaat edecek olan? Şefaatinde ne olduğunu ayetlerden öğrendik. Cehennemden kurtaracak olan. Allah şimdi kendi kendi parçasını ateşten yaka, bir parçasını ateşe atacak, bir parçasıyla da onu kurtaracak. Olacak şey mi?
يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Allah onların yaptıklarında, yapmakta olduklarını da bilir. Onlar kim? Allah ve onlar kim? وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Allah'ın ilminden, Allah'ın belirlediği dışında hiçbir şey öğrenemezler. Kim öğrenemez? Demek ki Allah'ın dışında varlıklar sürekli var. Zaten olmazsa Allah peygamber gönderecek de insanları uyaracak da falan. Şimdi ayeti tamamlayalım. Vesi'a kürsiyuhus semavati vel ard. Allah'ın hakimiyeti gökleri de içine alır, yeri de. Ve la yeuduhu hifuzuhuma. Bu ikisini korumak Allah'a zor gelmez. Allah'ın bir parçası ise korumaktan bahsedilir mi? Ve huvel aliyyul azim. O yücedir ve büyüktür. Şimdi nerede batıl bir inanç varsa tasavvuf elbisesiyle Müslümanların arasına girmiştir. Çok değişik şekiller. Panteizm de öyle girmiştir, o diğer inanç şekillerde öyle, hepsi öyle girmiştir. Dolayısıyla biz kimin ne dediğine değil, Allahü Teala'nın ne dediğine bakacağız.